Evet. Bunlara baktıkça kendimi nasıl bir çaresizliğin içine hapsettiğimi daha iyi anlıyorum. Ama bunu bana sen yaptın.
Ben?
Evet. Beni hayata döndürdün. Sen olmasan ben geçmişe takılıp kalırdım. Sen benim duvarlarımı yıktın, perdelerimi indirdin. Sen benim ruhumu güneş gibi aydınlattın.
Muzaffer, ben...
Evet Nefise, ben de onu söylüyorum. Sen. Sen Nefise. Senden önce ben yarı ölü bir adamdım. Sen beni değiştirdin. İçimdeki öfkeyi, içimdeki nefreti şu güzelliğinle alt ettin. Sevginle onardın beni. Bak, şimdi bambaşka bir adamım. Beni aşkınla dönüştürdün çünkü. Aşkınla içimdeki öfke ateşini sen söndürdün. Nefise, sen bana huzuru sundun. Bu hiç kolay değildi. Ama şimdi sen benim yanımdasın ve ben daha güçlüyüm.
Ne olur söyleme böyle yani ben... Ne diyeceğim bilmiyorum.
Biz birlikte çok güzel bir aile olacağız. Sen, ben, çocuklar, hepimiz büyük ve mutlu bir aile. Bana hep hayal ettiğim şeyi verdin sen Nefise. Teşekkür ederim güzel karım. Teşekkür ederim Nefisem.
Allah'ım dayanamıyorum. Nasıl olacak? Ben bilmeden nelere sebep oldum böyle? Of, güç ver bana, yalvarırım güç ver.
Sana söz veriyorum. Geçmişe takılıp kalmayacağım. Ben yeniyi kucaklamaya hazırım. Çocuklarımız için çok iyi bir baba olacağım. Hatta iddia ediyorum. Dünyanın en iyi babası ben olacağım. Ha.
Allah'ım bir yol göster bana ne olur. Muzaffer beni ilacı sanırken hastalığının gerçek sebebi olduğumu bilmiyor. Öldü bildiği oğlunun yerine koyduğu Emre'nin bizzat oğlu olduğundan habersiz. Allah'ım yardım et.
Şu kravatıma yardım eder misin? Ver o elini bana. Gel bakalım. Gel.
Bu yaptığın suç biliyorsun değil mi?
Konuşma fazla be. Arabayı kullan sen.
Ben senin hasta olduğunu biliyordum da manyak olduğunu bilmiyordum be Azime.
Demek ki beni iyi tanıyamamışsın. Kısasa kısas, kötülüğe kötülük.
Öldüreceksin yani beni öyle mi?
Vallahi duruma göre değişebilir. Belki birkaç yerini sadece keserim. Yani durumu fazla zorlama.
Hasta, manyak, katil.
Kız, kız, kız ne yapıyorsun? Bıçak saplanıyordu sana. Kendini koru.
İşte çek diyorum sana şunu.
Dikkat et, köpeklere çarpacağız be.
Görüyoruz herhalde.
Bana bakma. Bana bakma, arabaya bak. Önüne bak.
Şükür gelebildin. Bir an hiç gelmeyeceksin sandım.
O kadar da geç kalmadım. Hem derse geç kalacak olan benim. Sen niye geriliyorsun ki? Yoksa beni bir an önce görmek istediğin için mi?
Ya senin şakalarınla uğraşamayacağım hiç. Hadi gidelim bir an önce.
Ya bir dur. Bir bana bak.
Baktım, hadi gidelim bir an önce.
Öyle değil. Yani böyle olmuş mu? Yakışmış mı?
Yani olmuş işte yani. Gayet iyi.
Beğendin yani.
Hayırdır? Sen benim zevklerimi merak etmeye başladın. Hı? Yani beğenmedim desem gidip değiştirecek misin?
Aynen öyle. Değiştireceğim.
Alt tarafı okula gidiyorsun ya. Abartma, hadi gidelim bir an önce.
Ha, beğendim demek bu kadar zor mu? İltifat nedir bilmez misin?
Hayırdır inşallah. Polis ne şimdi ya?
Asya Arasoğlu'nu arıyoruz. Burada mı?
Asiye Arasoğlu mu? Kemal Bey'in kızı mı?
Burada mı değil mi?
Bu burada içeride.
İyi yakışmış işte. Yani beğendim.
İşte orada. Niye arıyorsunuz acaba? Bir problem mi var?
Yani tamam mı? Oldu mu?
Tamam. Seninle gittiğimiz mağazadan almıştım bunu. Hani ben bir sürü şey denemiştim de sen sıkılmıştın falan. Hatırladın mı?
Asya Arasoğlu.
Benim.
Bizimle karakola kadar gelmeniz gerekiyor.
Memur bey, bir sorun mu var?
Karakolda öğrenir.
Hayır, ben kendisinden mesulüm de yani babası patronum olur. Sakıncası yoksa bana söyleyebilir misiniz acaba?
Bir uyuşturucu operasyonuyla ilgili ifadesini alacağız.
Benimle bir alakası yok. Ya inanın ben bir şey yapmadım.
O öğrenir. Buyurun hanımefendi.
Emre, Emre bir şey yap.
Asya. Asya sakin ol, tamam ben geleceğim, merak etme sen.
Ne yapacağım ben? Yardım et Emre ne olur.
Tamam ben geleceğim arkandan, merak etme sen.
Emre beni bırakma lütfen.
Kanka ne oluyor lan? Asya yine kullanmaya mı başlamış o Melis'i?
Ya hayır, ben kullanmadığından eminim de işte. Dur bakalım öğreneceğiz, ben gidiyorum arkasından.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.